Bir gelseymiş işte tamam olacak.
Gel gel gel, her taraf bitmiş. Bilmiyoruz, burada kimse yok. Bütün adamlar burada.
İş makinesi de buraya lazım. İş makinesi.
İki, iki sefer arandı ama aramalarda çıkmadı. Bütün şeylerimiz albümlerde kaldı. Enkazdan çıkmadılar. Daha topraklar üstündedir.
Yeter. Çok kötü şeyler yaşadık. Bir an evvel kızımın bulunmasını istiyorum. Torunumun bulunmasını istiyorum. Damadımın. Bir an evvel çıksın, tek dileğim o.
Alo.
Başka bir şey istemiyorum.
Haberim İbrahim.
Bir an evvel bulunsunlar onlar.
Esas Haber Ajansı geldi de haber yapacak.
Gittik biz de oraya gittik.
Altı gün boyunca enkaz başındaydım.
Altı gün boyunca o enkaz başındaydık. Hiç ayrılmadık başından.
He.
Çıkmadılar. Çok bekledik. Oradalar mı diye ama çıkmadılar.
Evet.
Evet, iki sefer aktarıldı enkaz.
Haber Ajansı biz de içeride röportaj çekiyoruz.
Yani net cevap alalım diye iki sefer aktarıldı.
Röportaj. Hatice'yle konuşuyor da ben açtım.
Ama çıkmadı. Yok. Bulamadık.
Tamam, tamam İbrahim. Allah razı olsun. Sağ olun.
İnşallah bunlarla güzel bir haberler alırız inşallah. Buluruz çocuklarımı.
Baktın mı bir şeyler?
Yoğun bakımda,
Üçünü de buluruz.
Baktım da.
yoğun bakımda olma ihtimallerine dair yani bir, bir şey düşünüyor olabiliriz. Hani belki bilinçlerini kaybetmiş olabilirler. Tanıyan, gören, duyan. Fotoğraflarından her yerde yayınladık. Elimizden geldiğince her yerde yayınlamaya çalışıyoruz. Belki bilinçlerini kaybetmiş olabilme ihtimalleri var. Zaten ablam hamileydi, ikiz
Ekiz bebeği olacaktı.
bebek taşıyordu karnında.
Hamileydi kendisi.
Yani ihtimallerini çok yüksek tutuyoruz. O yüzden bir haber bekliyoruz. Hastane kaydı yok hiçbir şekilde. Belki kayıt tutulmamış olma ihtimalini de düşünüyoruz. Bütün hastanelere, aklımıza gelebilecek her yere araştırıyoruz. Ama şu ana, şu zamana kadar hiçbir şekilde kayıt çıkmadı. Daha sonrasında enkazın başına AFAD ekipleri gelmiş. İki kere, üç kere, yaklaşık üç kere köpeklerle falan aranmış ama o zaman bile in-, bir insana dair hiçbir şekilde hiçbir kayda, hiçbir bilgiye ulaşılmamış.
Yani şu an bir haber bekliyoruz. Eşyalarını falan bulduk. Ama bina zaten yangından dolayı çok fazla, çok kötü durumdaydı yani. Yangın zaten uzun süre sönmedi. Sürekli bir yerleri yanıyordu. Bir yer sönüyordu. Sürekli bir yerleri yanıyordu. Benim abim, dayım şahsen oradalardı. Enkazın başından ayrılmadılar. Babam, bizler hiçbirimiz enkazın başından ayrılmadık. Yani ailem hepimiz oradaydık depremin olduğu ilk günden itibaren. Ama hiçbir şekilde hiçbir bilgiye, hiçbir şeye ulaşamıyoruz. Bekliyoruz, üçü de çıkmadı. İnşallah bir hastanedelerdir, inşallah bir yerdelerdir. Bir haber bekliyoruz. Yani diyecek bir şey yok çünkü orada yaşamayan anlayamaz. Gerçekten çok kötü yani. Yani cesetlerin çoğu zaten çıkan cesetlerin çoğu yanmıştı. Yani teşhis edilebilir durumda olmaları da çok değildi. Kollarında veya boynunda herhangi bir şey olduğu için alan, tanıyan aileler götürdüler. yirmi beş kişiye şu an ulaşılmıyor. Hiçbir şekilde hastane kayıtları yok, hiçbir bilgi yok. İlk olarak has-, e, binaya AFAD ekibi geldiği söylenildi. on beş kişinin çıkarıldığını söylediler. Ama ondan da onunla ilgili bir duyum sadece. O da kesin bir bilgi değil yani. İlk AFAD ekibi gelmiş, aşağıdaki altı yüz konutları görmüş. Daha sonrasında ablamın binasında yangın olduğunu görmüş. Ee, yangından daha önce çıkarılabilirler, oraya ilk yardım gitmesi gerekiyor diye oraya gidildiği söyleniliyor. on beş kişi falan kurtarıldı diye söyleniliyor ama hiçbir şekilde bir kayıt yok, bir bilgi yok, hiçbir şey yok, ulaşılmıyor. Daha sonra bir beyaz minibüsün geldiği, oradan çıkanlara yardım ettiği, onların götürüldüğü, hastaneye yerleştirildiği söyleniyor. Onun hakkında da hiçbir bilgi yok, kayıt yok. Bekliyoruz, haber bekliyoruz. Yani herhangi bir hastane kaydı, bir şey bekliyoruz.
Bütün kurumlara da bilgilerimizi verdik.
D N A, D N A testi verdik, D N A kaydı verdik, D N A örneği verdik. Hala ondan da bir haber yok. Kimsesizler mezarlığına bakıldı. Ee, hepsine, bütün hastaneleri ailem gezdi, dolaştı. Onlardan da hiçbir kayıt yok, bir örnek yok, hiçbir şey yok. Daha sonrasında bir tek benim ablamın ailesi değil, yirmi beş kişiye dair hiçbir kayıt yok.